Herkese selamlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Big Bass Splash'teyiz. Balıkçımıza geldik. 107 bin liralık çok büyük güzel bir kasam var. Yüklemi yaptım, oyunumu açtım. Bugün sizlerle birlikte bu kasayı çok çok daha büyük bir kasa yapmaya çalışacağız. Sizlere iyi seyirler, kendime de bol şans diliyorum. Şöyle bizi oyundan farmı alırsa çok güzel bir başlangıç yapmış oluruz. 70 bin liralık oyundan en kötü bir 100x ödese çok güzel olur abi. Ödemiyor gibi. Vallahi bir grama dedi yok, iki balık bile atmıyor. 75 liralık bete geçtim. Bu arada hazır yeni başlamışken oynadığım güvenilir, hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı yaşamadığım siteleri aşağıya yorumlar kısmına sabitlediğim yoruma ekledim. Oynadığım güvenilir, hiçbir sorun, hiçbir problem çıkarmayan siteleri ben sizlerle paylaşıyorum. Her gün bu tarz oyunlar oynadığım için. Bu konuşmayı yaparken bile 30 bin liraya yakın param gitti. Bir kere bile oyuna giremedik. Hadi gözünü seveyim ya. 800 liralık bet. Satın alma mı geçsem, ne yapsam abi? Hiçbir gram verdi yok. İki tane bile balık atmıyor. Bet yükselttim abi. Ancak bizi yüksek bet kurtarır şu anda gibi duruyor. Kasanın yarısını verdik bile. Bet düştüm abi, böyle hiç verecek gibi değil. Belki küçük betlerden gire gire paramızı katlayabiliriz en kötü. Şöyle 40 bin liralık oyundan 45 bin, böyle 30 bin lira bandında bir oyuna girersek böyle bir 300x falan verirse tadından yenmez. Umarım yakalayabiliriz 3 tane balık. Hadi gözünü seveyim, iki balık var. Ne olur girelim. 45 bin liralık oyuna gireceğiz. Lütfen abi. Hadi be güzelim. Hadi be oğlum. Çok güzelsin be. 45 bin liralık oyun abi. Harikasın balıkçım benim. Hadi güzel balıklar, güzel jokerler yakalayalım. Yüzün seveyim bak. Daha fazla balıkçı. Level 2'den başlıyoruz. Çok güzel. Daha fazla balık al, daha fazla balıkçı al. Al jokerleri. Artı 2 spin. Kötünün iyisi, yapacak bir şey yok. Boş tutma be. Amına koyayım, gitti boş tuttu ya. İki jokerle başladık. İki jokerle başladık. Güzel şeyler olabilir. Balıkçı atarsa tabii ki. Yani buraya bir balıkçı atsa 30 bin 40 bin lira paramızı almıştık bile. Kötü başladık abi. Oraya o balıkçıyı verecekti ya. Oraya o balıkçıyı verecekti. Bir tane balıkçı at gözün seveyim. 8 spin kaldı ya. Lan bari farmlarken kaybettiğim parayı ver. 40 bin liramı ver, başka bir şey istemiyorum ya. Abi şuraya bak, geçen ekranlara bak, geçen balıklara bak ya. Balıkçıyı verdiği ekrana bak. 8 bin lira. Hiç vermemesinden iyi midir? İyidir tabii ki ama 45 bin liralık spine girmişiz sonuçta. Çok kötü yani. Leşin de leşi. Bari çarpı 3'e geç de. Çarpı 3'te belki bir şeyler veririz. Hadi 3 spin var. 2 tane balıkçı atsan giriyoruz lütfen. 12 bin lira çok kötü, yetmez.
Buraya at işte o balıkçıyı amına kodumun balıkçısı ya. Neredesin amına koyayım? Vereceksin tek 20 bin 30 bin lira amına koyayım, bu çarpı üçe de gitmeyecek. Bari güzel bir balığı at ya şuraya balıkçı. Lan buraya niye atmadın amına koyayım ya. Amına koyayım senin ya. 45 bin liralık oyuna girdik, verdiğim para 12 bin amına kodumun balıkçısı. Güzelim ekranlara gelmiyor. Şu ekrana gelse 30 bin lira 40 bin lira tek de alacağız ya. Düşük betten deneyeceğim abi. 350 liralık bet. 35 bin lira. İki balık da duruyor. İki balık da duruyor ya. Çok güzeldi kasamız. Çok iyiydi kasamız. Büyüktü de kasamız. Büyük gireriz, büyük kazanırız dedim. Öyle bir kafayla girdim büyük. Şuna bak abi, kasanın yarısını yedi bile yani. Demek ki böyle gitmemek gerekiyormuş. Bu arada iki tane balık var. Ne olur oyuna girelim. Lütfen. Lütfen. Lütfen balıkçım lütfen. Amına koyayım bilemedik ya. Lan alsana amına koyayım be. Zaten 50 bin 60 bin lira şu ana kadar zarardayım. Hani buralar gözünü seveyim. Hadi güzelim. Helal be oğlum. Harikasın be balıkçım. Hadi bak 45 bine girdiğin gibi yapma gözünü seveyim bak 35 bin liralık oyun. Daha az bet ama daha fazla balıkçı verirsen çok daha güzel bir ödeme yapacağına inanıyorum balıkçım. Daha fazla balıkçı da geldi. Gözünü seveyim şu daha fazla balıkçıyı verdin görelim o balıkçıları. Dener 2'den de başlıyoruz. Çok güzel, çok güzel jokerler geldi. İki joker ama güzel jokerler. Eğer farmlarsan paranın içinden geçme şansımız çok yüksek balıkçım. Güzel jokerler bak. Daha fazla balıkçımız var. 2 çarpı 2'den de başlıyoruz. 10 bin lira versen 20 bin alacağız. Daha fazla balıkçımız var. Hadi de balıkçım be. Hadi kurban oldum. Çok güzel. İlk turdan başladık. Farm atmadı ama olsun. Balıkçı vermesi iyi oldu. Çarpı 3'e gideriz belki. Belki çarpı 10'u bile görebiliriz. Çarpı 10'u görürsek olacakları siz tahmin edin amına koyayım. Bir balıkçı daha geldi abi. Harikasın balıkçım. Mükemmel başladık. Adamsın lan. 3 tur üst üste balıkçı attı. Hasan'ım benim be. Kurban olurum. Daşşaklarına beton yetmez. 12 bin lira daha aldık. Üstüne bir de ilk şurada 3 balıkçı aldık abi. Çarpı 3'ü garantiledik gibi. Gözünü seveyim bak. Gözünü seveyim, çam ağzını açmış olmayayım. Bozma balıkçım. Hadi 4 spin var oğlum. Balıkçı gözünü seveyim hadi bak. 3 spin kaldı. Ver şunu bir balıkçı. Ver de içimiz rahatlasın ya. Yüreğimize su serpilsin. Gözünü seveyim 2 spin kaldı. Balıkçı ben artık balıkçı 14 bin lira verdim bir de. Çok ersin oğlum. Süpersin oğlum. Harikasın balıkçım benim be. Ne güzel ekrana geldin öyle. 13 bin lira da buradan aldık. Üstüne bir çarpı 3'ü de garantiledik abi. Mükemmel oldu. Harika oldu. Harika oldu. Bir balıkçı daha geldi üstüne abi. Çarpı 10'a mı gidiyoruz? Ne oluyor? Çarpı 10'a gideceğiz galiba lan. 15 bin lira da buradan verdi balıkçım benim. 100x'i geçtik. Çok güzel oldu abi. Sanmadığınız paraya ilk zamanki kasamıza vardık gibi. Çarpı 3'teyiz şu anda abi. Hadi lütfen be. 3 balıkçı açan çarpı 10'dayız. Çarpı 10'dayız. İçinden geçeriz paranın.
42 bin lira kasa şu anda zaten. Çarpı 100 aldık bile. 100x aldık bile. Şu anda nötrüz abi. Ne karımız var ne zararımız var. Hadi oğlum. Hadi güzelim, espinimiz var. Balıkçı gönder bol bol. 3 balıkçı atsan çarpı 10'dayız. Paranın içinden geçebiliriz. Güzel. Güzel. 700 liralık balıkçı attın ama olsun. 700 liralık balık attın ama olsun. Balıkçı balıkçıdır abi. Benim şu anda hedefim çarpı 10. Nereye geldiğin önemli değil ama buraya gelsene çok tatlı olurdu be. Çok tatlı olur be. Çok güzel bir balıkçı daha geldi abi. Harikasın balıkçım. 5950 lira. 15.000 lira da harikasın, kurban olduğum balıkçım benim. Bir balıkçı daha gelsen çarpı 10'dayız balıkçım. Amına koyayım, bir balıkçı daha geldi. Bir balıkçı daha gel, çarpı 10'dayız, ananı sikeyim. Paranın amına koyabiliriz şu anda. Şu anda paranın içinden geçebiliriz abi. Abi çarpı 10'dayız. Çarpı 10'dayız, 80 bin lira kasamız oldu bile. Amına koyayım, 80 bin lira kasamız var, çarpı 10'dayız. Çarpı 10'dayız. 10 bin liralık bir farm atsa 100 bin lira. 5 bin liralık bir farm atsa 5 bin lira. Ananı sikeyim. Ne olur boş geçme. 700 lira bile olsa ver, işte bu. İşte bu 50 bin lira. Tek binden, ilk binden de amına koyayım. İlk binden, ilk çarpı ondan 50 bin lira. 52 bin lira. Ananı sikeyim be. İşte basın be balıkçım sen. 140 bin lira oldu bile kasa. Amına koyayım, 140 bin lira. 140 bin. Sabahtan beri farmdan girmeye çalıştık. Soyduk sonra çevirdi. En sonunda verdi. Bir çarpı on daha var. 700 liralık farm bile 7 bin lira veriyor abi. 300-400 liralık balık bile 4000-5000 lira para. Amına koyayım, ne gelse para. Gözünü seveyim ver ya. 6 bin daha var. 140 bin lira kasamız. Hadi kurban olduğum. Hadi güzelim. Kıralım şu şeytanın bacağını. Geçelim şu paranın içinden. Bir kere şu paranın belini kıralım da geçelim para. Amına koyayım, gelsene buraya ya. Gelsene buraya. Deli para vardı orada. Deli para vardı. Deli para vardı. İkisi bin kaldı. Gözünü seveyim ver güzel balıkçı ya. Ya güzel seveyim güzel bir büyük vur ya. Büyük vur ya. Şöyle bir 6 bin 7 bin lira bir balık atsan 70 bin 80 bin lira para, gözünü seveyim, daha 5 bin daha var ya. Ver işte. Amına koyayım ver ya. Son spin. Ver gözünü seveyim büyük bir yere ver buraya, ananı sikeyim. Geldi. Geldi balıkçı geldi. 77 bin lira, ananı sikeyim. 77 bin Türk lirası. Balıkçım benim. Hasan'ım benim, işte sen basın lan. Basın da oğlum. Harikasın güzelim be. Sabahtan beri vermedi vermedi çarpı ondan. Sonunda Tonga'yı gözünden vurduk abi. 224 bin lira. Farmdan girdik amına koyayım. Farmdan. Farmdan girdik, 224 bin lira balıkçım benim. 35 bin liralık spinden 224 bin lira bal gibi oldu abi. Şansımı daha fazla denemeyeceğim. Mükemmel bir vurgun yaptık. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.